Videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Survivor 2024 All Star kadrosunda kırmızı takımda mücadele eden Turabi Çamkıran gündemde yer almaya devam ediyor. Geçtiğimiz haftalar içerisinde Sercan Yıldırım'a yönelik söylemleriyle dikkat çeken Turabi, son dokunulmazlık oyununda yer almamıştı. Survivor takipçileri Turabi Çamkıran neden yok, sakatlandı mı, diskalifiye mi oldu sorularına yanıt aramaya başladı. O sorunun yanıtı belli oldu. Peki Survivor Turabi neden yok? Survivor 2024 All Star'da kırmızı takımda mücadele eden Turabi Çamkıran, son dokunulmazlık oyununda yer almamıştı. Yarışmacının iç yan bağlarında yırtık oluştuğu tespit edilirken, en az 2 hafta yarışmacının dinlenmesi gerektiği açıklaması üzerine, yarışmacı dün akşam ekrana gelen dokunulmazlık oyununda yer almazken bu akşam ekrana gelecek olan haftanın son dokunulmazlık mücadelesinde de yer alması beklenmiyor.